Herkese merhabalar. Bugün yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugün de Rampage'ın rbk12 isimli üçlü fan sistemini açacağız. Kutusu gördüğünüz gibi şöyle bir pide kutusunu andırıyor. Arkasında teknik özellikleri, bağlantısına dair bir haritalandırma diyeyim. O tarz şeylere yer verilmiş. Gayet basit, gereken bilgilerin verildiği bir kutusu var. Bizim kanalın konseptine göre çok kötü bir noktası var. Bu da bant yok. Benim kanalımda ben her zaman bantın ilk defa açıldığına dair size gösteririm. Hani hiç daha önce açıp bir bakmadım. İlk görüş olduğu, kutunun ilk defa açıldığı belli olsun isterim. Ama bant yok. Buna dayanarak bandımı kendim getirdim. Bantlayıp öyle açacağım. Bandımı kutu açılımına ekliyorum. Bandımı yapıştırdım. Şimdi kutu açılımını ilk defa yaptığımı gösteriyorum size. Bandımızı da şöyle güzelce oh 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 keserek, evet, kutuyu açabiliriz. Kutu buradan gayet basit ve ucuz bir şekilde açılıyor. Evet, bu şekilde açtığımızda bizi 3 tane basit bir kutulandırılmış, kompleks bir şey olmayan 3 tane fan karşılıyor. Bir adet kumandası var kontrolü için. Böyle bir tane kontrolcüsü var. Bu sinyal falan alabilmesini sağlıyor, değineceğim oraya. Kutunun içerisinden vidaları çıkıyor. Kasanıza monte edebileceğiniz 3 tane vidası çıkıyor. Şunları tek tek göstereyim size. Gayet belirgin, kalın. İki tarafta da aynı amblemin olduğu bir fan. Tek kablosu buradan basit bir şekilde geliyor ve tek çıkış kaç pinli? 6 pinli. Ucu 6 pinli bir fan. Bundan 3 tane var kutu içeriğinde. Gördüğünüz gibi. Kutu içeriğinde başka burada garanti belgesi. Onun haricinde başka bir şey yok. Kutudan başka bir beklentimiz yok. Sadece arkasındaki hani şu da bize diyor ki aslında, ben şunu göstereyim size. Diyor ki fanlardan çıkanları diyor şuradakilere bağla diyor. Buradakini de güç ünitesine bağla diyor. Ondan sonra hazırsın. Anlatmaya çalıştığı şey bu. Kabaca bağlantının nasıl gerçekleştiğini göstereyim size. Bundan sonra videoda ilerleyen kısımlarında her bir fanın kasaya nasıl monte edildiğini ve kabloların nerelere girmesi gerektiğini size özellikle göstereceğim. Çünkü bu gördüğüm en büyük eksiklikti. Ben kendim almadan ben de araştırma yapıyorum bu videolara dair ama tam olarak sorularımı cevaplayabilecek bir videoyla karşılaşmadım. Biraz da o yüzden böyle bir video olsun istedim. Uzatmadan şunu göstereyim. Fandan çıkan 6 pinli ucu bir tanesinden. Buradaki görmüş olduğunuz fan 1, fan 2, fan 5, fan 6, 10 tane fan girişi var. Buna yaklaştırıyoruz. Mesela burada bir fan 1 girişi var. Bu buna çünkü tersmiş. <laughs> Ben iade edeceğim. Fan 1 girişine giriyor mu? Niye girmiyor? Heh, giriyor giriyor. Girmiyor. Ya fan 1'e girmiyor çünkü fan 1 kısmı yuvası gözüküyorsun mu bilmiyorum şu an ama çok yukarı kaymış. Dikkat et, şey anlaşılabiliyorsa videoda. Şöyle göstereyim. Mesela fan 10'a bakın. Fanın ortalanmış. Ama fan 1 pinler yukarıda kalmış. Ben de o yüzden fan 10'a takacağım.
Ben bir açıkçası klip sesi falan bekliyordum. Çıkırt falan diye hani böyle girdiğine dair bir pin sesi olsun, bir şey olsun bekliyordum. Ama herhangi bir ses olmadan ittire ittire soktum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu montajında göreceğiz ama bu şekilde her biri için 3 fan için de öyle çıkış var. 3 tanesine bağlayacağız. Sonra bundan çıkan, buna Molex falan diyorlar. Bu girişi de güç ünitesinden çıkan bir bunun çıkışına bağlayacağız. Ve bu çıkışla bağlantısı gerçekleştiğinde fanımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor olacak. Kumanda ne işe yarıyor derseniz, kumanda da şu üniteye sinyal göndererek renk, hız ve bilimum diğer kontrollerini yapmamıza yarayacak. Şimdi bunları kasada birleştirelim. Onu göstereyim. Montajından sonra da ışıklandırmasını göstereceğim. Az önce kendisini açığa çıkarmıştık fanların. Şimdi bu fanların bu kasaya nasıl monte etmemiz gerektiğini göstereceğim. Açıkçası ben de yeni öğrendim. Birlikte yapalım istedim. Hani bilmeyen biri nasıl yapılacağını buradan bayağı deneysel bir şekilde görebilir. Bize kasaya ekstra olarak egzoz fanı lazım. Yani bu da demek oluyor ki içerideki ısınan havayı dışarı verebileceğimiz bir fan sistemi kurmamız gerekiyor. Çünkü içerisi hele özellikle bu sıcak yaz aylarında pişiyor. Tamam, kendi işlemcinin fanı var. Ekran kartının kendi altında 3 fanı var ama işte tüm bu çıkan sıcak hava kendini dışarı atamıyor. İçeri aldığımız hava da sıcak ön taraftan. Bu da bize sıkıntı yaratıyor. Şimdi kasanın üst tarafındaki kendisinden verilen filtreyi çıkarıyoruz. Üst tarafı bu şekilde. Buraya girecek 3 tane 120 mm fan. Evet, şimdi kasanın bu tarafındaki koruyucuyu da aldık. Burada gördüğünüz gibi güzel bir işçilik var. Kablo toplayıcılar ve kabloların bir arada gitmesini sağlayan. Vatan Bilgisayar'dan almıştım ve toplatmıştım ben kasayı. Gerçekten çok güzel işçilik çıkarmışlar. Şimdi burada önemli olan nokta şu gördüğünüz sarı kırmızı kablolar. Sarı kırmızı siyah kablolar. Güç ünitesinden gelen şu bağlantıda hard diske de aynı bu kontrolcüden çıkan, Rampage kontrolcüden çıkan Molex giriş olması gerekiyor. O da hard diskte de aynısı mevcut. Yani biz burada kasada bulabilmeniz, zaten kendiniz topladıysanız biliyorsunuzdur neyin nerede olduğunu. Genellikle o girişleri hard diskte de mevcut olduğu için hard disk ünitesinin altına saklıyorlar. Gördüğünüz şu siyah, sarı, kırmızı, turuncu kabloları takip edin. Güç ünitesinden gelen. Bunun altından bu kabloları çekip çıkardığınızda, öncelikle şu normal kabloları çıkaralım aradan. Bunların altında şu kablolar. Bunları çıkardığımızda ben şimdi burayı çekeceğim. Videoda olmazsa başka bir şey yapmadım. Sadece burayı çekeceğim.
Güzel.
Evet, sadece oradakini çıkardım ve gördüğünüz gibi 4 tane boşta bu giriş tam olarak şunun girebilmesi için, pardon, 3 tane boşta Molex girişi var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. 3 tane boşta var. Bu 3 taneye bunun girişiyle bunun çıkışı birbirine çok uygun zaten. Bu buna giriyor.
Klik.
Bu şekilde bu buna girişini sağlayabiliyor. <laughs> Bu şekilde bu Molex girişine kontrolcüden gelen kabloyu bağlamış sayılıyoruz. Bağlamış oluyoruz. Aynı şekilde diğer fanları da kontrolcüye bağlayacağız ve ondan sonra da kontrolcüden çıkan bu Molex'i buna bağladıktan sonra kontrolcüye güzel bir yer bulup tüm bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Tabii bu işlemden önce fanları yukarıya monte etmemiz gerekiyor. Öncelikle onu göstereyim. Kutudan çıkan vidalar bunlar. Bunlarla montajını gerçekleştireceğiz. Öncelikle şunu göstereyim. Kasanın içerisine koydum fanı. Fanın kablosu da burada yandan çıkıyor. Bağlantısını arka tarafta yapacağız. Öncelikle ben vidasını bağlamayı göstereyim size. Fanın şeklini öbür fandan göstereyim. Bu fanın şekli bu şekilde olmalı. Çünkü biz içerideki havayı dışarı vermesini istiyoruz. Bu sebeple bu taraftaki pervane döndükçe buradan havayı alıp şuraya sıkıştırıp buradan dışarı verecek. Vidasını takma kısmında da farklı herhangi hiçbir şey yok. Normal bir vida işlemi. Şöyle deliklere denk gelecek şekilde oturtuyorsunuz. Vidanın birini buraya koyuyorsunuz ve kıvırıyorsunuz. Vida delikleri mevcut olmadığı için daha fanın içerisinde burası sert olacak. Vidayı kıvırma işlemi sert gerçekleşiyor maalesef. Öncelikle biri sabit yeri kalacak şekilde koyalım ki diğerlerinin yeri belli olsun. Dediğim gibi burada vidanın yerleri hiç sıkılmadığından sert. Şimdi bırakabildim çapraz yaptığım için. Diğerlerinin de yerlerini belli ettikten sonra iyice sıkma işlemine başlayacağız. Bu vidayı düşürseydim bulmakla uğraşırdık. Sıkıntı. Burayı yavaş sakin bir şekilde yapın. Evet, şimdi yerleri sabit. Ben bunların vidalarını iyice sıkacağım. Ve diğer işlemi, aynı işlemi ikinci ve üçüncü fan için de buralara yapacağım. Bitince arka tarafın tasarımını göstereyim size. Evet, üçlü bağlantıyı gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi üçü de şu an sorunsuz bir şekilde bağlı. Bu pinli uçları, şimdi bunları şundan bir bahsetmek istiyorum size. Kontrolcüden ekstra çıkan iki tane uçu var. Bunlardan birisi RGB uzantısı. Eğer anakartınızda RGB girişi varsa veya RBG gibi bir şey yazar slotun üstünde. Öyle bir girişiniz varsa bunu ona bağlayarak fanların diğer aygıtlarla ne denir ona senkronizasyon içerisinde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani aynı ışıklar aynı anda yansın, işte RGB döngüler birlikte şey olsun falan gibi bir takıntınız varsa. Benim RGB çıkışımda ekran kartının slotu takılı muhtemelen. O yüzden boşta bir RGB slotu göremiyorum anakartımda. Benim için çok da bir önemli değil. Eğer mümkünse zaten renksiz bir şekilde çalıştıracağım üstteki fanları. O yüzden çok da sorun değil. Şimdi bağlantısını hep beraber gerçekleştirelim. Şimdi dediğim gibi güç ünitesinden çıkan Molex'lerden sadece birini kullandık. Hala iki tane boşta girişimiz var. Yani takmak istesek imkanımız var. Bunları birazdan işimiz bitince saklayacağız altına. Asıl olayımız bunu buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Fanlardan gelen pinleri şimdi bunun fan girişlerine yerleştireceğiz. Öncelikle ayırarak.
Örneğin fan 6'ya bir tanesini yerleştirdim. Diğerini fan 7'ye yerleştireceğim. Yerine oturduktan sonra bastırmanız gerekiyor yerine tam girebilmesi için pinlerin. Aynen fan 7 de yerine girdi ve sonuncu, üçüncü fanımızı da örüntüyü bozmamak adına fan 8'e yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Burada gördüğünüz gibi kablolar bağlı fanlardan gelen. Onun yanı sıra güç ünitesine de kontrolcü Molex ile bağlı. Bunu sonra buraya yapıştırıyorum ve bunu yapıştırdıktan sonra da aşağıdaki kabloları aşağıya gizleyip bunları da kendinden çıkan şu lastiklerle birbirine bağlayıp görüntüyü düzelteceğim. Ve o görüntü düzeldikten sonra kasayı kapatıp aydınlanmış halini ve bitmiş halini sizlere göstereceğim. Bağlamasını gerçekleştirdim. 3 fan gördüğünüz gibi yerlerinde. Burada da kablo bağlantıları gerçekleştirildi. Şimdi de kasaya gücünü verelim ve RGB aydınlatmasının nasıl çalıştığını ve kumandada hangi fonksiyonların yerine getirebildiğini göstereyim sizlere. Evet, gücü verdikten sonra görüyorsunuz ki sorunsuz bir şekilde aydınlatması çalışıyor. Şimdi aydınlatması üzerinde bilgisayar kendine geldikten sonra, tabii şu an hiçbir şeye bağlı değil, sadece güce bağladım. Aydınlatması üzerinde kumandada hangi tuşların hangi komutları çalıştırdığını göstereceğim. Şimdi açılmıştır. Zaten bilgisayarla alakamız yok aslında. Şimdi göstereyim. Şurada off tuşu tabii tahmin ettiğiniz üzere sadece aydınlatmayı kapatıp fanların hala çalışıyor olmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu an hala yukarıya havayı gayet iyi bir şekilde veriyor. Burada tekrar açıyorum aydınlatmayı. Bu arada buradaki sinyalleri arkaya bağladığımız kontrolcü alıyor. Ama hiçbir sorun yok. Şu tarafta olmasına rağmen kontrolcü buradan sinyalini algılayabiliyor. Şimdi mesela buradan sadece kırmızıyı seçiyorum. Kırmızı benim ön ışıklarımla da uyumlu olmasını sağlıyor açıkçası. Yeşil, mavi, işte turuncu. Turuncu çalışmıyor. Turuncu yok. Aa, varmış varmış, basamamışım. Turuncusu, açık mavisi, işte koyu mavisi. Şimdi renk konusuna girmeyelim, ben bilmiyorum bunları. Mesela sarı bence hepsi şu da sarı, şu da sarı ama sarı. Kırmızı falan. Şimdi asıl ilginç kısım, otoya bastığınızda tekrar ilk halini alıyor. Sonra burada parlaklığını artırıp azaltabiliyorsunuz. Veya bu hızını, gördüğünüz gibi şu an hızı arttı tuş sayesinde o döngünün. Döngünün hızlarını değiştirebiliyorsunuz. Ve çok ilginçtir. 1, 2, 3 diye bir notalı sembol var. 1'i açtığınızda böyle bir efekti var. 2'ye bastığınızda yine kendince buradan temposunu ayarlayabiliyorsunuz tabii onun. Biraz daha yavaşlattırabiliyorsunuz, hızlandırabiliyorsunuz. 3'e bastığınızda ise 3 çok garip. Ses verirseniz ve konuşursanız sesinizi algıladığında böyle rengi değişiyor. Sustuğumda sabit, konuşmaya başladığımda algıladığı sesten rengim değişiyor. Çok ilgincime gitti bu özellik. Şöyle bir alkışla göstereyim.
Gördüğünüz gibi her bir alkışta <laughs> sese algılayıp rengini değiştiriyor. Ben konuşurken de biraz korkunç bir hal aldı. Düşünsene yani mesela odanda kulaklığı takmışsın, bu modda oyun oynuyorsun. Kulaklık olduğu için ses olmadığından sabit kalması gerekir. Bir anda bunun oynadığını düşün. Kulaklıktan kimseyi de duymuyorsun hani. Hani. <laughs> İşte bazı korkunç durumlara da yol açabilir tabii ama genel anlamda bağlantısını falan da gerçekleştirelim. Şöyle oto moduna alalım. Kendi kafasına takılsın. Ben bunu muhtemelen çoğunlukla off'ta kullanacağım. Veya sadece kırmızıda açayım önce. Önce açıp sonra kırmızıya basmam gerekiyor. Ya da böyle kullanacağım. Böyle şimdilik gayet memnunum. Kurulumu falan işte korktuğum kadar şey olmadı. Basit bir şekilde gerçekleştirildi. Evet, ürünle ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmında her zaman yazabilirsiniz. Olabildiğince çabuk cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik açılımımız bu kadar. Üründen de gayet memnunum. Sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Söylemeyi unuttum. Bir de abone de olmayı unutmayın lütfen. Böyle böyle ışıklı mışıklı şeyler var yani. Bir de like like. Likelamayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.